Evet arkadaşlar, şimdi Yay burcu. Evet. Sevgili yay burçlarım, yükseleni yay, güneş burcu yay, ay burcu yay olan arkadaşlarım. Haftanız nasıl geçecekmiş şöyle bir bakalım. Niyetlerimizi tutalım, kalbimizden, gönlümüzden geçirelim. Ee, siz size uyanları alın, size uymayanları evrene salın arkadaşlar. Bakalım bakalım sevgili yay burcumuz haftanız nasıl geçecekmiş? Evet. Ee, ruhsal olarak gerçekten çökmüş, güçsüz, çok karamsar bir haldesiniz. Bu durumunuzu kimseyle oturup konuşamadığınız bir dönemden geçiyorsunuz. Bir çözüm arayışı içindesiniz. Çözüm arıyorsunuz ama bulamıyorsunuz. Sürekli böyle bir çok fazla uyuma, çok fazla içe kapanma hali içerisindesiniz. Bir kaçış sendromu içindesiniz arkadaşlar. Korkularınız var. Çok fazla korkularınız var ama hani ben kimle nereye oturayım da nasıl konuşayım, nasıl çözeyim dediğiniz bir durumdasınız. Bazen böyle bir aydınlanıyorsunuz, ferahlıyorsunuz, hafifliyorsunuz. Tamam, şu yolu takip edeceğim. Evet, bundan sonra bitti diyorsunuz ama e, bastırdığınız, duygularınızı bastırdığınız için böyle düşünüyorsunuz. Lakin bir türlü korkularınıza engel olamıyorsunuz dedi. Devam ediyorum sevgili yay burçlarım. Evet, e, hırs yaptığınız bir konu var. Böyle aşk hayatınız olur, iş hayatınız olur. E, artık e, hani mesela iş hayatınız olur. Başvurdum, başvurdum bir türlü netice alamadım dediğiniz bir durum söz konusu olabilir. Ee, işte diyor ki o konuyla alakalı müjdeli bir haber alıyorsun. Ee, huzura eriyorsun yani bir konuda. Gerçekten mutlu oluyorsun. Hırs yapmışsın, çabalamışsın. Dediğim gibi bu iş olur, aşk olur. Başvurdunuz, haber gelmedi ya da çabaladınız, çabaladınız, karşınızdaki kişiden bir türlü cevap alamadınız. Diyor ki bu hafta bir yenilik, bir yenilenme, bir tazelenme duyguları içerisinde olacaksın. Doğru karar verdiğini anlayacaksın dedi her şeyden önce. Ve bu seni gerçekten mutlu edecek, seni gerçekten hafifletecek. Ee, kalben bir huzura kavuşuyorsun sevgili yay burcum. Bakalım, evet. Çok özlediğim bir şey var. Bir kişi, e, e, belki aklındaki kişi, belki görüşmüyorsun, e, belki iletişim kopukluğunuz var. Evet, kesinlikle bu aklındaki kişi. E, diyor ki yay burcum bakın, e, aranızda özlem zaten var. Aranızda sevgi zaten var. Aranızda arzulama, tutku, ihtiras hepsi zaten var. Ama şu an ayrılık da var galiba. Ve sen bu durumdan dolayı çok dalgın, çok düşünceli ve çok da karamsarsın diyor. Ee, ve kendine diyorsun ki ya bu ilişkide hep ben fedakarlık yaptım. Ee, hep ben e, adım attım, hep ben çabaladım, hep ben uğraştım diyorsun. Ve haliyle oturdum bekliyorum dediğin bir haftadasın. Yani bir beklenti içindesin. Kartlarım bu kadarını söylüyor bana. Peki bakalım bu beklentinin cevabını alacak mısın? Evet, çok fazla beklenti içinde olduğun için kendini çok yorgun hissettiğin bir hafta olacak. Yani bir an önce görüşmem lazım, bir an önce konuşmam lazım ya da sesini duymam lazım dediğin bir hafta olabilir. Ee, bu yorgunluktan dolayı öfkene hakim olamayabilirsin. Ya arayayım da şunu, bir ağzıma geleni söyleyeyim. Ya da sen nasıl bunu yaptın, sen nasıl şunu yaptın diyeyim, bir her şeyi anlatayım diyebilirsin. Ama diyor ki bakın harekete geçersen ve sen bu öfke patlamasını karşı tarafa hisseder, hissettirirsen tamamen kapatabilirsin o defteri. O sayfa tamamen kapanabilir. Eğer ki sakin kalırsan aranızda bir sadakat ve güven zaten var. Yani e, senin tahmin ettiğin gibi, senin kafanda düşündüğün gibi bir şeyler yaşanmıyor dedi. İki kart birden geldi. Evet bakın e, kıskançlık duygularınız çok fazla. Çok fazla kendinize engel olamıyorsunuz ve evet o muhteşem kart geldi. Diyor ki bakın bir kart daha alacağım. Bakın arkadaşlar, sakın kıskançlığına yenik düşme, sakın o öfkene yenik düşme sevgili Yay burcum. İncinmiş olabilirsin, kalbin kırılmış olabilir, e, intikam almak da istiyor olabilirsin. Ama kartın diyor ki bir kavuşma var senin için, sizin için bir kavuşma var. Hani e, sessiz kalmak senin daha çok yararına olacak. Bu sessizlik seni şifalandıracak. Belki karşı taraf senin üzerine çok fazla baskı kuran bir kişilik ve diyor ki işte sen bundan da kurtulacaksın. Yani intikam almaya çalışma, e, kader senin intikamını ondan alacak ve onu ayağına getirecek dedi. Evet bakın kaderin müdahalesi kartı geldi arkadaşlar sevgili yaylar. Kolektifin en yüksek hayrına olsun inşallah. Olumluları alın. Ee, böyle nokta atışı gelince de çok hoşlanıyorum ben bu durumdan. Evet. Kader senin intikamını alıyor. Bu zamana kadar ne kadar mücadele ettiysen, bu zamana kadar ne kadar yorulduysan, emek verdin karşılığını alamadıysan artık kaderin müdahalesi söz konusu. Sabırlı ol, kontrol sana geçiyor artık diyor. Kontrol tamamen sana geçiyor ve sen bu konuda e, bir aydınlanma yaşıyorsun. E, aşk hayatınla alakalı ve iş hayatınla alakalı kafanı karıştıran bazı durumlar, kafanı karıştıran bazı olaylar olabilir. Maddi telaşelerin olabilir. Bu hafta birazcık da onlara yöneleceksin. Birazcık da o tarafla ilgileneceksin. Yani bu tarafı artık böyle bir akışına bırakırsan Aşk hayatınla alakalı olan kısmı akışına bırakırsan maddi durumunla, iş hayatınla ilgileneceksin ve bu, bu yön değiştirişin her iki taraf için de şifalanmana ve kontrolü ele almana sebep olacak dedi. Evet sevgili yay burçlarım, devam ediyorum. Bakalım. Evet, bir mutluluk, istediğin bir şey var. Böyle özlemle istediğin, olmasını istediğin, o, o durumun yerine gelmesini istediğin bir şey var. Ve bu, bu gerçekleşiyor ve gerçekten çok mutlu olacaksın. Yani duyduğun, aldığın bir haberle haftan gerçekten güzelleşecek. Yalnız geçmişe takılı kalma. Ee, geçmişe takılı kalırsan anı yaşayamayacaksın ve anın tadını çıkartamayacaksın. Hani e, ihtiras kartını verdi. Aklındaki kişi sana bir adım atabilir. Ee, seninle bir iletişim kurmak isteyebilir. Bulunduğunuz durumdan dönüşmek isteyebilir. Yani ayrısınızdır. Bir sessizlik vardır. O bu sessizliği bozmak isteyebilir. Sana adım atabilir. Diyor ki lütfen huzurlu bir döneme giriyorsun. Tadını kaçırma. Geçmişin izlerini tamamen sil. Geçmişi, geçmişte takılı kalıp da o geçmişteki travmaları bugününe getirmemeye çalış. Ve anı yaşa. Emin ol çok mutlu olacaksın dedi. Ee, kendin için aileden, hane büyüklerinden, senden yaşça büyük bir insandan, böyle e, güvenli olarak gördüğün bir insandan akıl alabilirsin. Ona bir mevzuyla alakalı danışıyorsun arkadaşım. E, yani bu belki aklındaki kişiyle alakalı, belki işle alakalı ama bir konuda birisine çok fazla ödün vermişsin. Ve diyor ki bu konuyla alakalı ve bu konu da senin ailende biriyle alakalı. Bu konuyla alakalı sen hane halkından ya da kan bağın olan büyük birinden, bilge birinden bir destek alacaksın. Ee, ve muhtemel olarak sana olayı zamana bırakman gerektiğini söyleyecek. Yani çözülemeyen bir sorun varsa ortada, bu olayın çözülmesi için olayı zamana bırakman gerektiğini söyleyecek ve onun dediğini yaparsan gerçekten kazanan sen olacaksın. Ee, ve devam ediyorum. Bakın diyor ki gerçekten merhametli bir insansın, vicdanlı bir insansın. Bir ihtimal çok merhametli, vicdanlısın. İkinci ihtimal anne olabilirsin. Ee, ve diyor ki e, bir haber alıyorsun. Bir haber. Senin hayatınla alakalı bir haber. Belki aklındaki kişi, belki hanen, belki eşin, belki dostun ama senin hayatına müdahale edilen bir haber. Ve bir gerçekle yüzleşiyorsun dedi. Hani bir işin aslı sana gösterilen farklıdır ya da senin hissettiğin farklıdır. İşte o işin aslını öğreneceksin dedi. Ve böyle bir kendini bir an bir boşlukta, bir belirsizlik içinde ya da bir üzgün ya da bir pişman olarak hissedebilirsin. Ee, ve e, Bu yüksek ihtimal aklındaki kişiyle alakalı. Şu an iletişimin yoksa onun hakkında farklı şeyler düşünüyorsan diyor ki işte o haber geliyor ve o hakikati öğreniyorsun. Öğrendikten sonra bir pişmanlık yaşayabilirsin ve e, o kişiye karşı istemeden daha fazla çekileceksin. Yani e, bağımlılığın daha fazla artacak. Çünkü güvenin artacak dedi. E, bu sebepten dolayı geçmişi tamamen sil. Geçmişte şu an itibariyle aklındaki kişiyle iletişimin yoksa, şu an itibariyle enerjin çok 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 düşükse yarın aklındaki kişi geldiğinde bugünü düşünme. Bugünü hatırlatma, sadece dinle. Emin ol onun anlattıkları sana yeterli gelecektir dedi arkadaşım. Evet, şimdi Katina'dan alacağım. Ee, özellikle aşk adına bakmak için arkadaşlar. Sevgili yay burçlarım, bakalım Katina bize ne söyleyecek? Aşk adına bu haftan nasıl geçecekmiş? Çok şüphecisin, çok endişecisin, çok fazla kafanda kuruyorsun. Bazen hak etmeyen insanlara e, o kişilerin hak ettiğinden daha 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 fazla değerler veriyorsun. E, sanki hayatının merkezi yaptığın bazı insanlar var. Bu arkadaşındır, işindir, eşindir, sevgilindir, yani her kimse. Diyor ki bak sen gerçekten masumsun, sabırlısın ve masumsun. Böyle tutarlı şekilde hareket etmeye çalışıyorsun. Ama karşı tarafa da o kadar çok böyle değer vermişsin ki, o kadar farklı yerlere getirmişsin ki onu. O yüzden ondan sana karşı en ufak bir ters hareket seni yıkıma uğratıyor. Ve hemen şüphe etmeye başlıyorsun. Acaba şöyle mi yapıyor? Acaba böyle mi yapıyor? Bir kere bunları geç diyor. Senin hayatının merkezi değil. Sevgilin olabilir, eşin de olabilir ama hiç kimsenin hayatının merkezi bir başkası değildir. O yüzden diyor ki bu şüphelerinden kurtul. Bu şüpheler sadece karşı taraf rahat uyurken senin huzursuz olmana sebep olur. Bunlardan tamamen vazgeç dedi. Ve bakın baykuş kartı arkadaşlar, yine bir konuda aydınlanıyorsunuz dedi. Yani bir endişeniz var sizin. Çok fazla içinizde tuttuğunuz bu konuda bir aydınlanma yaşayacaksınız ve etrafınızda etrafınızda arkadaşlar kan bağınız olan bir kadın, akraba çevrenizde. Bu kadının bir sinsiliğini, belki ilişkinize müdahalesini, belki arkanızdan konuşmasını, bir sinsiliğini duyacaksınız. Ve bu hafta bu kişiyle olan, yani o kadınla olan gerçek, belki hakikat de budur. Gerçek yüzünü gördükten sonra onunla ilişkinizi bitiriyorsunuz arkadaşlar. Çünkü e, ilişkinizi bitiriyorsunuz diyorum. Neden? Çok fazla yanınızda, yörenizde bulunan bir karakter bu. Çok fazla müdahale eden bir karakter bu.
Size aslında çok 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 iyiymiş gibi kendini gösteren bir karakter. Evet, bu hafta bu karakterle olan ilişkiniz tamamen bitiyor sevgili yaylar. Ee, kolektifin en yüksek hayrına olmasını diliyorum arkadaşlar. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna dokunmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Allah'a emanet olun.